Yani elbette bu süreç birbiriyle bağlantılı. Yani Türkiye'de Haziran'dan bu yana, hatta Temmuz'dan bu yana yaşadığımız sürecin Suriye'deki bu krizle doğrudan bir ilgisinin olduğunu biliyoruz. PKK'nın stratejisinde bir dönüşüm gerçekleştirdiğini, kendini yeniden konumlandırdığını, YPG'nin bunun altındaki temel sıçrama tahtalarından biri olduğunu, Kuzey Irak bağlamının da bu anlamda Türkiye'nin gerçekten iki cephede savaştığı bir terör denklemi söz konusu ve bir terör ablukasıyla Türkiye karşı karşıya. Ancak burada Türkiye'nin en büyük meydan okuması şu. Biraz önce siz sormuştunuz, yani neden ikna edemiyoruz? Yani Orta Doğu'da Arap Baharı'ndan sonra şöyle bir denklem var. Eğer fiili durum askeri olarak oluşturamadığınız zaman siyasi olarak bir manevra alanı kazanıp askeri çözümü ortadan kaldırdığınız zaman siyasi olarak ortaya bir durum çıkmıyor. Bugün karşı karşıya olduğumuz durum Suriye meselesinin de artık askeri olarak Türkiye açısından bakıldığında çok da fazla ilerleyecek bir noktaya ulaşmamış olması. Yani askeri çözümünün muhalifler açısından çok zor bir noktaya gelmiş olması. Burada Türkiye'nin meydan okuması şu bence. Yani siz siyasi olarak mı artık pozisyonunuzu öne sürerek bu iddialarınızı ve bu politikalarınızı anlatacaksınız, yoksa askeri olarak mı bu politikalarınızı fiili durum oluşturarak siyaseten mi destekleyeceksiniz? Zaten Türkiye'nin Suriye politikasında askeri denklemin daha az, siyasi ve insani boyutun daha fazla olmasından dolayı bu noktaya geldik. Belki de konuşmamız gereken Türkiye'nin bugüne kadar yapmadıklarıydı. Yapmadıklarının bu noktaya getirmiş olmasıydı bizi. Dolayısıyla bir fiili durum oluşturmadıktan sonra Türkiye açısından bundan sonraki süreçte siyasi olarak bir takım unsurları müzakere unsuru haline getirerek oradan kazanç sağlamak, dolayısıyla Türkiye'nin çıkarlarını maksimize etmek de çok zorlaştı. Yani askeri müdahalenin, askeri müdahalenin bir çözüm olduğu, olması gerektiği yönünde bir kanaat ortaya koymak adına söylemiyorum. Ama ancak stratejik resmin bana gösterdiği şey böylesi bir tablo. Dolayısıyla bundan sonra atılması gereken adımlar bu iki denklem arasındaki dilemmanın çözülmesiyle ilgili bir şey. Buradaki siyasi iradenin bu denklemlerden hangisini daha fazla ön plana çıkaracak? Siz fiili durumu oluşturamazsanız askeri olarak Amerika Birleşik Devletleri'ne YPG'nin terör örgütü olduğunu anlatamazsınız. Çünkü siyasi pozisyonunuz bunu anlatma konusunda Suriye'deki denklem yüzünden imkanlı hale gelmiyor. Mesele ve Türkiye'nin meydan okuması bence bundan sonra bu.